Merhaba, hoş geldiniz. Kot pantolon, kumaş pantolon ya da pijamaların uzun gelen paçalarını en kolay şekilde kesmeden nasıl kısaltabilirsiniz? İşte bu videoda onu anlatıyorum. Kumaşa uygun ipliğimi hazırladım ve sadece toplu iğneye ihtiyacım var. Hemen kısaltmaya başladım. Olmasını istediğim boyuta getirdim ve içine doğru kıvırdım, iğneledim. Şöyle ayağa kalkıp bir bakıyorum. Çünkü eğildiğiniz zaman paça biraz tabii ki yukarı kalkmış oluyor. Ayağa kalkıp tekrar kontrol edip arka tarafında kıvırdım. Bu kumaşların bir güzelliği var. Bu çizgili kumaşların güzelliği var. Kıvırırken tam hizadan kıvırabiliyorsunuz. Ben ikisini de üzerimdeyken ölçüsünü aldım. Ama eğer sizin pantolonunuz çizgili değilse sadece bir paçasını ayarlayın. Diğer paçasını da kısalttığınız paçaya göre üst üste getirerek boyutlarını aynı ölçüde yaparak, yani uzunlukları aynı olacak şekilde ayarlayın. O zaman ikisi de aynı ölçüde olmuş olur. Ben hemen nasıl dikeceğimi gösteriyorum size. Kesmiyorum parçamı, içine kıvırdığım parçayı kesmiyorum. Tam dikiş olan yerden kıvırdım. Yani bu kıvırma payı benim için yetti. Yaklaşık üç santim bir kıvırma payıydı. Bu benim için yetti. Dediğim gibi kırmızı bir ip aldım. Dikişimi soldan sağa doğru götüreceğim. Yani sol taraftan başlayıp sağa doğru götüreceğim. Zikzak yapıyorum. Bakın bu şekilde tam görünmüyor. Ee, hemen beyaz iplikle devam ediyorum. Beyaz iplikle yapacağım. Bu dikişin adı sarhoş bacağı. Yani çapraz çapraz gidiyorum. Bir üstten bir alttan alarak e, tersine doğru dikiyorum. Kumaşın alt tarafından alırken e, daha e, kalın alabilirsiniz ama e, üst taraftan alırken ince alın ki dikiş arkaya, yani dikiş ipliği arkaya geçmesin. Biraz daha yakınlaştırarak göstereceğim burada. Bakın bu şekilde, bakın bu şekilde bir üstten alıyorum, bir alttan alıyorum ve iki tarafı birbirine birleştirerek dikiyorum. En kolay paça kısaltma bu şekilde olur. Bakın zikzak şeklinde geçti. Sarhoş bacağı oluyor bu. Arkasında da herhangi bir ip geçmedi. Beyaz iplikle dikmeme rağmen arkasına iplik geçirmedim. Ben size kırmızıda net göstermediği için beyazla dikiyorum. Tabii ki bunu daha sonra ben sökeceğim. Ve paçalarımı bitirdim. Beyazı tabii ki söktüm. Bu şekilde oldu. Bakın burada böyle oldu. Aynı bu teknikle manşet kollarınız da uzun geldiyse onları da bu şekilde kısaltarak aynı tekniği uygulayarak dikebilirsiniz. Dediğim gibi en kolay dikiş yöntemi bu. Ben bu videoyu istek üzerine çektim. Umuyorum faydalı bir video olmuştur. İşinize yaramıştır. Benden şimdilik bu kadar. Çekmemi istediğiniz bir video olduğu takdirde yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.